İyi ki varsın devam ediyor değerli partnerim dermatolog doktor Ayfer Aydın'la baş başa kaldık. Hocam ne konuşacağız?
Evet, yine sunuculuktan konuğa geçtim.
Evet hocam.
Bugün zayıflama ve selülit tedavisinden bahsetmek istiyorum.
Sadece kadınların problemi bu.
Aslında değil ama yüzde doksan kadınların problemi.
Hı hı.
Çünkü e, selülit özellikle erkek değil daha çok kadında hormonal ve genetik yapımız sebebiyle görülen bir şey.
En çok nerelerinde oluyor kadınların?
Çok zayıf insanlarda bile olabiliyor selülit.
Hı hı.
E, daha çok bacak, gövde, e, karın ama daha baktığımızda kol içleri, bacak içleri, kalçanın arkası bütün vücutta dahi olabilir.
Hmm. Tabii bir de şimdi e, yüzünü güzelleştiren bir hanım ya da bir erkek.
Evet. Yani estetiğe aslında bir bütün olarak bakmak lazım. Ee, benim yapmaya çalıştığım tedavi, son, ben dermatoloğum, bir diyetisyen değilim ya da zayıflama tedavisi değil diyelim. İnat eden bölgeler vardır. Mesela e, spor yapan e, birisi, ben de mesela spor yapan birisiyim ama e, spora ve diyete rağmen inat eden yerler vardır.
Hı hı.
Mesela göbeğimiz, e, bel bölgesi.
Hiç gitmeyen yağlar.
E, mesela inat eden kol iç, biraz genetik yapısıyla da ilgili insanın. E, işte bel bölgesi mesela bir yaştan sonra kadınlarda ne kadar spor yaparsanız hele menopozdan sonra e, bel bölgesinde bir e, yağ birikimi oluyor. Bir genetik ve hormonal bir şey aslında. Bu bölgeye yönelik bir tedavi yapıyoruz. Akustik wave terapi dediğimiz e, aslında çok sayıda tedavi yöntemi var ama ben bu tedaviyi tercih ettim.
Hı hı.
Çünkü hiç hastaya zarar vermeyen, e, çünkü e, vakumlama yöntemleri mesela e, varis yapabilir, e, dokuyu çekerek yapıyorsunuz, gevşeklik yaratabilir. Bu tedavide bir ses dalgası veriyorsunuz ve bu ses dalgası neredeyse kas dokusuna kadar gittiği için e, yağları o bölgede yıkarken aynı zamanda sıkılaşma sağlıyor.
Hı.
O yüzden bir başlıkla da aynı zamanda e, e, hastaya diyelim ki zayıfsınız, hiçbir e, şeyiniz kalmadı, inat eden bir yağ bölgeniz yok, gevşekliği tedavi ediyor.
Hı hı.
O yüzden bu tedaviyi çok severek ve isteyerek yapıyoruz kliniğimizde.
Peki geri, yani mesela atıyorum aradan zaman geçti, kilo aldık ya da işte belli bir süre geçti. E, bu yağların geri dönme ihtimali oluyor mu?
Hı hı. E tabii ki şimdi e, aslında biz hepimiz böyle bir şey olsa da zayıflasak istiyoruz. Yani bir bir ilaç olsa, bir bir şey olsa, bir tedaviye gitsem işte on seans gideyim ve bu gitsin.
Herkes şunu istiyor değil mi hocam? Bir mucize.
Yani tedaviden sonra gidip bir hamburger patates yerseniz bitti tedavi.
Bitti zaten, aynen.
Yani bu destektir. Çok sağlıklı bir destektir bizim verdiğimiz. Eğer niyeti varsa hastanın zayıflamaya ya da o inat eden yerin gitmesine ya da selülit mesela hakikaten başa çıkılamayan bir şey. İstediğiniz kadar spor yapın. Hasta incecik geliyor, açıyoruz, hakikaten selülit var. Onun için çok faydası.
Neden olur selülit? Genetik midir?
Biraz yapısal bir şey, bir de beslenmemizle çok ilgisi var.
Alakalı mı?
Yani incecik bir hanım ama çok kahve içiyor gibi mesela.
Neler zararlı mesela selülite en çok?
En çok gerçekten beslenme biçimi, kahve, çay çok tüketmek en önemli şeylerden biri.
Neler yani beslenme derken ne en çok? Kahve, çay, gazlı içecek.
İçki, gazlı içeceklerin hepsi, yağlı yemekler tabii ki zayıf bir insandan çok şişman bir insanda selülit olur ama E, e, işte fast food dediğimiz, bu junk food dediğimiz e, iyi yağlarla pişirilmemiş ya da e, sebze olmuş, işte sağlıksız beslenme aslına bakarsanız, ama bütün bunların yanında kadın olmak selülit olmasına yeterli östrojen hormonu selülit yapmaya zemin hazırlıyor.
Hı hı. Yemekler. Hı hı. Yetiyor. Evet. Hocam süpersiniz her zamanki gibi.
Evet, biz de bu noktada yardım ediyoruz.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.